Arkadaşlar selam. Bakırköy Merkez Şube Yediklim Akademi Gazi Hoca. Bu videomuzda D G S'ye dikey geçiş sınavına hazırlanan arkadaşlara D G S iki bin yirmi iki Yediklim Bakırköy'ün Eylül ayında açmayı planladığı, Eylül ayında açacağı D G S grupları, grup saat dağılımları ve genel bilgileri içeren videomuz. Arkadaşlar, bizler Yediklim Bakırköy Şubesi olarak iki bin D G S'den itibaren D G S öğrencilerine bu alanda hem kurs hem yayın hem de deneme sınavları olarak hizmet vermekteyiz. D G S kurslarımız yirmi beş Eylül'den itibaren başlayacaktır. Önce açılan gruplarımızı bir göz gezdirelim arkadaşlar. Eylül hafta içi sabah grubu. yirmi yedi Eylül iki bin yirmi bir başlangıç. Derslerimiz pazartesi, çarşamba günleri sabah dokuz ile bir arası derslerimiz var. İki gün haftada beşer saatten on saatlik bir programımız. Toplamda kırk haftalık bir sürecimiz var. dört yüz saatlik net bir programımız mevcut. Eylül hafta sonu sabah grubu. Özellikle hafta içi çalışan arkadaşlar için, cumartesi pazarı boş olan arkadaşlar için tanımlanmış olan grup. yirmi beş Eylül iki bin yirmi bir Cumartesi günü gruplara eğitimler başlayacak. Dersler cumartesi ve pazar dokuz ile bir arası. iki gün beşer saatten haftada on saat dersimiz var. Yalnız şurada hemen hatırlatalım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın tüm kurumlarında bir ders saati kırk dakikadır arkadaşlar. Toplumda genelde bir ders saati altmış dakika olarak algılanır. O yanlış bir algıdır. Bir ders saati kırk dakikadır. Bununla beraber Eylül, özellikle cumartesi günü sabahtan çalışanlar için Eylül'de yirmi beş Eylül iki Ekim'de başlayacak olan pardon, cumartesi pazar hafta sonu öğle grubumuz var. Cumartesi pazar bu grup dört ile sekiz arasında. Yine iki gün beşer saatten haftada on saat. Hafta içi ve cumartesi pazar çalışan arkadaşlar için hafta içi akşam gruplarımız. Ekim hafta içi akşam on sekiz Ekim'de başlıyoruz. Pazartesi, salı, çarşamba akşamları üç gün akşam dokuz ile yirmi bir otuz arası burada, e, ikişer saatlik dersler yapıp ortaya on dakika bir ara veriyoruz. Toplamda programda üç yüz altmış saat denmiş fakat biz bu programı dört yüz saatlik net derse tamamlıyoruz. E, yüz otuz saati sözel dersler için, iki yüz otuz saati sayısal dersler için ayrılmış ki burada gruplar ayrıyetten sayısal ve sözel gruplar olarak tekrar ikiye ayrılacak. Türkçe dersimiz yüz saat, sözel mantık otuz saat, sayısal dersimiz yüz elli saat, geometri dersimiz elli saat ve sayısal mantık otuz saatten oluşan bir ders dağılımımız var. Deneme sınavlarımızı altı Kasım iki bin yirmi bir tarihinden itibaren her hafta olacak şekilde cuma ve pazar günleri üç farklı oturumda sabah, öğlen, akşam üç farklı oturumda yapmaktayız. otuz altı adet deneme sınavımız vardır. Bu otuz altı adet deneme sınavlarının tamamı Türkiye geneli deneme sınavları olup on sekiz tanesi kendi kurs yayınlarımız olan Yedi İklim yayınlarından, sekiz tanesi bizim kardeş kurumumuz olan Benim Hocam yayınlarından, geri kalan on tanesi de tüm Türkiye'de iş yapan eğitim kurumlarının Türkiye geneli deneme sınavlarından oluşuyor. Ne kadar çok farklı soru kalıbıyla, ne kadar çok farklı soru içeriğiyle uğraşırsanız o kadar iyi olacağınızı düşünüyoruz. D G S sınıflarımız arkadaşlar pandemi kurallarına uygun büyük, geniş, havalandırılmış sınıflarda yirmi kişi. Yani sınıfta siz dahil yirmi bir kişi olmayacak. Etütlerimiz tüm hafta içi hafta sonu gruplarının hafta içi öğlen, pazartesi, salı, çarşamba üç gün içerisinde, pazartesi, salı, çarşamba, hafta içi öğlen ikiden başlayıp akşam sekiz buçuğa kadar devam eden etütlerimiz mevcuttur. Etütlerimiz altı Kasım'dan itibaren başlayacaktır. Pardon, dokuz Kasım etütlerin başlangıç tarihi. bir Şubat, Şubat ayı içerisinde Milli Eğitim'in okulları kapatmasıyla bir on beş gün sömestr tatili vermekteyiz. D G S gruplarımızın konu anlatımlarını en geç yirmi dört Nisan iki bin yirmi iki tarihinde tamamlamayı planlıyoruz. yirmi dört Nisan iki bin yirmi iki tarihinden itibaren ki geçecek olan süreçte özellikle D G S sınavı bir bilgi sınavıyla beraber hız sınavıdır. Daha çok işlem hızı için, işlemin hızlanması için genel tekrarlar, soru çözümleri ve bol bol denemelerin oluştuğu bir sisteme geçiyoruz. Ve sınavın olduğu Hafta sonuna kadar derslerimiz devam ediyor. Evet, D G S fiyatlarımız. Arkadaşlar normalde erken kayıt indirimlerimiz bizim bir Eylül iki bin yirmi tarihinde bitiyordu. Fakat bu videoyu da bize gelecek D G S öğrencilerini beş Eylül'e kadar kayıt yaptırmaları takdirde peşin dört bin, taksitle dört bin altı yüz. Normal dönem fiyatımız ise dört bin altı yüze beş bin iki yüz lira olarak tanımlanmıştır. sekiz taksit yapıyoruz. İstanbul Caddesi, Mektep Arkası Sokak, Sibel İş Merkezi, No üç, Bakırköy. Bakırköy'de İstanbul Caddesi'nde, cadde üzerinde, İstanbul Caddesi üzerinde Ender mağazasının hemen bitişiğindeyiz. Merkürü Otel'le yan yanayız. Kendimize ait binamızda sizlerle ilgili elimizden gelen D G S iki bin yirmi ile ilgili her şeyi yapmayı planlıyoruz. Evet, tekrar tanımlayacak olursak dikey geçiş sınavı bir işlem hız sınavı. Çok bilgiden ziyade öz bilgi, net bilgi ama işlemi hızlı, hızlı yapabilecek sınavlar. En az beş yıldır bu derslere girmiş profesyonel öğretmenlerimiz eşliğinde bir matematik hocamız, bir geometri hocamız, bir Türkçe hocamızdan oluşan üç öğretmen arkadaşlar derslerinize girecekler. Dersler yirmi beş yirmi yedi Eylül tarihinde başlıyor. dört yüz saatlik bir program. Sınavlarımız, etütlerimiz Kasım ayı içerisinde başlıyor. yirmi kişilik sınıflarda devam ediyoruz. Ve beş Eylül'e kadar size özel kampanya peşin dört bin, taksitle dört bin altı yüz, yirmi Ekim'den sonra dört bin altı yüze beş bin iki yüz. Bakırköy Yediiklim Merkez Şube Gazi Hoca hepinize hayırlı günler diler.